Merhaba, Happy with Çetin adlı kanalıma hoş geldin. Bu kanalda kişisel gelişime dair motivasyon tüyoları bulacaksın. Yıllardır bu işi araştıran, kitapları olan ve bu işi misyon edinmiş bir yazar olarak amacım mutlu olmanı sağlamaktır. Bu ilk video önemli toplantılarda alman ve okuman gereken sessiz mesajlardan bahsediyor. Bu açıdan sana 8 tane tüyo vereceğim. Birincisi, patron kim? Toplantı odasına girdiğinden birden fazla muhatap varsa bunlardan dik oturan, kapıya en uzak, sırtını duvara vermiş, yani Feng Shui açısından güç alanında oturan kişi patrondur. Gene tam olarak anlayamadıysan bunu ellerine bakarak da çözebilirsin. Patron ya da lider kişi etrafına lider olduğunu göstermek için şu şekilde ellerini birleştiren kişidir. 2. Ortamdaki patronu duruşundan da tanıyabilirsin. Başarılı insanlar zaten ayaktayken de otururken de dik duran kişilerdir. Omuzların düşük, kamburunun çıkmış olması özgüven eksikliği ya da sıkılganlığa işarettir. Bunları yapma. Dik dur, davranış psikologlarına göre dik duruş ruhsal durumunu da etkileyerek seni bir üst seviyeye taşıyor. O halde günlük hayatta da duruşuna dikkat et. Üçüncüsü, ellerini saklama. Elleri saklamak ilginç şekilde senin bir şey sakladığına yorumlanabiliyor. Diğer yandan elleri yüzüne götürmek, ağzına götürmek yine karşıdakine bir şey sakladığına dair, yani karşıdakini huzursuz edici mesajlar yolluyor. Velhasıl ellerine sahip ol ama saklama. Arkadaşlar, muhatabına dön. Başarılı iletişimcileri izlersen eğer, karşıdakini dinlerken vücutları dik, hafif boyunları o kişiye uzanmış ve başları hafif dönük olarak görürsün. Bu üst düzey dinlemenin ve ilginin, alakanın en büyük göstergesidir. Velhasıl dinlerken veya o ortamda bir iletişim hali içindeysen muhatabına dönmek önemli. Beşincisi, yeterli mesafe bırak. Psikoloji bilimi özel alanımızın yarım metre kadar mesafe olduğunu söylüyor. Ama bu tür toplantılarda, ilk defa gittiğin özel alanlarda ya da iş görüşmelerinde iki adım mesafe bırakmak en uygunu deniyor. Daha fazlası rahatsız edici bir izlenim uyandırabilir. Bu açıdan muhatabına rahat hareket edeceği bir alan sağlaman önemli. Altıncısı, sakın saate bakma. Çaktırmadan saate, telefona bakarım diyorsan hiç bulaşma, ille de görülür. Bu çok büyük saygısızca, sabırsızlığa ve o ortamdan sıkıldığına delalet bir işarettir. Velhasıl bu mesajları vermek istemezsin.
İlle de bakman gerekiyorsa izin alarak bunu yapabilirsin. Ve sevgili arkadaşım, yedincisi el sıkış. El sıkışmanda bir problem varsa, yani ucundan, hafiften tuttu tutmadı falan şeklinde bir el sıkışın varsa üzerinde çalışmanı tavsiye ederim. Güçlü el sıkış ilk görüşme ve ayrılırken yapılan bir jest olduğu için çok önemli bir harekettir. Karşıdakinin elini acıtmadan güçlü, özgüvenli bir el sıkış senin için artı puan olarak dönecektir. Ve son madde gülümse. Hayatın her alanında zaten gülümsemek gerekiyor ki ilk defa girdiğin bir ortamda neşeli, açık sözlü, cesur bir tavırla gülümsemeni de eklersen eğer, yani o ortamı en çok etkileyen insanın sen olacağını garanti edebiliriz. Ve Russell Marquez'in bir sözüyle bitirebiliriz sanırım videoyu. Daima gülümse. Gülümsemene kimin ne zaman aşık olacağını asla bilemezsin. Diğer videoda buluşmak üzere. Hoşça kal.